Efendim, göç sırasında bitkin düştüğü ya da yaralandığı için uçamayan leylekler için Kocaeli'nde bir barınak kuruldu. Kartepe ilçesindeki Doğal Yaşam Parkı Ormanya'ya gidelim beraber. HALIT YILMAZ bizi orada bekliyor. Söz Halit Yılmaz'da.
Fatih Çimen, Ormanya denildiğinde hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın gerek tür sayısında gerekse hayvan nüfusu açısından en büyük doğal yaşam alanlarından birisi burası. D100 Karayolu'nun hemen kenarında ve Kartepe ilçesinde. Tabii Gurabahane-i Laklakan Osmanlı döneminde kurulmuş ve düşkün leylek evi, benzeri bir düşkün leylek evi var burada. Özellikle göç yolunda düşkün leyleklere hizmet veriyor ve peki en son biz buraya geldiğimizde 18 misafiri vardı Düşkün Leylekler Evi'nin. Bugün bu nüfus kaça çıktı ve burada ne hizmetler veriliyor sorusunun cevabını Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Alanları ve Turizm Alanları Şube Müdürü Ömer Bahadır Özyılmaz'dan alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Ömer Bey. Evet, yani son 18'di nüfus ama nedir Düşkün Leylekler Evi, ne hizmet veriyorsunuz, nüfusunuz kaça çıktı ve neler yapıyorsunuz burada?
Halit Bey hoş geldiniz. Ormanya'da kurduğumuz Düşkün Leylekler Evi alanı göç yolunda yorgun düşmüş ya da yaralanmış leylekler için doğal yaşam alanlarına en yakın, refah seviyesi yüksek bir alan oluşturuldu. Burası aynı zamanda bir göç istasyonu. Bu göç istasyonunda Afrika'dan kuzey ülkelerine göç eden leylekler için aynı zamanda dinlenme veya burada rehabilitasyonu tamamlanmış, geçtiğimiz yıl bulut leylek vardı. O da mesela bir sürüye katılıp buradan kuzey göçüne devam etmişti. Aynı zamanda özel bir alan hazırladık. Burası Ormanya'daki Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne gelen yaralı, hastalanmış leyleklerin aynı zamanda tedavisi yapılıyor. Rehabilitasyonu tamamlananlar da buraya uğrayan göç sürüleriyle birlikte kuzey göçüne ya da uygun lokasyonlara doğru göçlerine devam ediyorlar.
Peki kaç leylek vardı? Şu anda nüfus kaça çıktı ve göç bir ay önce başladı bildiğim kadarıyla. Bu göçten ne bekliyorsunuz?
Geçtiğimiz yıl 18 leylek vardı. 3 tanesi tekrar doğal yaşam alanına geri döndüler. Bu yılda şu an 22 leyleğimiz var. Göç yolunda yine yaralanmış, yorgun düşen leylekleri burada ağırlamaya devam ediyoruz. Aynı zamanda bulut leylek vardı. O da tekrar göçe katıldı ve diğer sürülerle birlikte şu an yolculuğuna devam ediyor.
Peki son olarak leylekler için ayırmış olduğunuz alandan biraz bahseder misiniz? Ne tür özellikler var burada ve bu leyleklere ne tür bir muamele görüyorlar burada? Yani müşteri hizmeti sınırsız mı? <laughs>
Doğal yaşam alanına en uygun bir alan hazırlandı öncelikle. Burası 800 metrekare bir alan ama bu arkada leylekler aynı zamanda daha büyük çevredeki alanlara, tüneklere ve onlar için özel hazırladığımız yuvalara çıkabiliyorlar, gezebiliyorlar. İsterlerse de burada yine yuvalamaları, yavrulamaları için de uygun tünekler hazırlandı. Bu yıl Yeni leyleklerin de burada üremelerini bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım sezonda kaç leylek gelecek ve kaçını yeniden göç yoluna uğurlayabileceksiniz. Çok sağ olun. Ömer Bahadır Özyılmaz, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yetkilisi, özellikle Ormanya'da önemli bir rol üstleniyor ve Düşkün Leylekler Evi bu yıl 22 leyleği şu anda ağırlıyor. Geçtiğimiz yıllarda bir tanesi Duman Leylek burada tedavisini gördükten sonra gitti. Ancak göç yolunda bazen göç yolunda yorgun düşen, yaşlı olan veyahut da tünemiş olduğu noktadan düşüp vatandaş tarafından Ormanya'ya getirilen leyleklerin rehabilitasyonu, bakımları burada tamamlanıyor ve onlar için her tür alan oluşturmuş. Bir de küçük bir müjde verelim. Buraya yapılan tüneklere yavaş yavaş odun ve çalı çırpı toplamaya başlamışlar. Bu da acaba yeni yuvalar mı kuruluyor sorusunun da cevabı olabilecek bir durumda.